25 Kasım'da Peşmerge Kerkük'e girecek.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı eski Kurmay Başkanı Cihat Yaycı çok tartışılacak bir açıklama yaptı.
Kerkük'e 25 Kasım 2021 tarihinde Peşmerge merkezi hükümetle birlikte giriyor.
Kritik tarih öncesi eski Irak Türkmen Cephesi Başkanı Kerkük Milletvekili Erşat Salihi çatışma riskine dikkat çekti.
Kesinlikle çatışma olur. Çözüm isterseler gelip Türkmenlerin siyasetçileriyle anlaşırlar. Aksi takdirde emri vakı siyasetiyle ben açıkça söylüyorum çatışma olur. Yanlış bir adımdır. Bugün Türkmenin de silahı var, Arap'ın da silahı var. Ne olur? Huzur bozulur.
Kerkük'te tansiyon yüksek. Merkezi yönetimle bölgesel Kürt yönetimi arasında yapılan anlaşmayla Peşmerge'nin merkezi yönetim üniforması giyerek kente girmesi kararı alındı. Peşmerge kentin 13 kilometre dışındaki Altın Köprü'de beklemeye başladı. Bölgede gerginlik artarken Erşat Salihi kritik uyarılarda bulundu.
Hiçbir hukuki boyutu yok. Irak Anayasasına göre Peşmerge'nin görevi sadece Erbil, Süleymaniye, Duhok sınırının içinde olması lazımdır. Bu anayasal kararıdır. Anlaşmazlık denilen bölgeler ise anayasanın içinde merkezi hükümetin görevidir onları korumak. Maalesef bu bir bilerek olan bir meseledir. Orayı zayıf bırakıp terör örgütü bahanesi altında Peşmerge'nin sevk edilmesi bir önceki plandır. Gelecekte bu orduyu, Peşmerge'yi Kerkük'ün içine getirmek içindir.
Salihi Peşmerge'nin Kerkük'e asıl geliş nedeninin petrol olduğunu belirtti. Konuyu Amerika Birleşik Devletleri ile görüşeceğini söyledi.
Türkmen şehri Kerkük bir peşmerge şehrine dönüştürülüyor.
Mavi Vatan kavramının kurucu isimlerinden olan emekli Amiral Yaycı, acil olarak harekete geçilmeli, dedi.
Binlerce yıllık Türk şehri Kerkük resmen işgal ediliyor. Buna gönül dayanmaz.
Oğuzam, Türkmenem, kavim kardeş, nerede sen?
Ben Türkmenim Türkiye. Irak'taki Türk'üm ben.
Musul'da Zengiler, Kerkük'te Kıpçaklar, Erbil'de Bekteginliler, yiğit yatağı Atabegler kurmuşam. Kavim kardeş, nerede sen?
Ya yetiş imdadıma, ya artık ölüyorum. Senin ile aynı soy, aynı necip ırkım ben.
Bin yıldır, bin yıldır burada dönen sana ait çarkım ben.
Gavim kardeş, nerede sen?
Ya yetiş imdadıma, ya artık ölüyorum. Senin gibi ben de ta Oğuz'dan geliyorum. Ya yetiş imdadıma, ya artık ölüyorum.
Irak'ın Kerkük kentinde Türkiye'nin istemediği senaryo hayata geçiriliyor. Barzani'ye bağlı peşmergeler Kerkük'e geri dönüyor. Kerkük, Irak'taki petrol üretiminin yaklaşık %40'ını sağlayan kritik bir kent. Statüsü tartışmalı, Türkmenler ve Kürtler hak iddia ediyor. Amerikan işgali sonrası yazılan anayasa, Kerkük'ün statüsüne ilişkin kararın 2007 yılında yapılacak referandumla belirlenmesini öngörüyordu. Ancak referandum hala düzenlenmedi. Yıllar geçerken Kerkük'ün demografik yapısı değişmeye zorlandı. Türkmenler sistematik şekilde göç ettirildi, Kürt nüfus arttırıldı. Kentte Araplar da yaşıyor. Kerkük'ün kaderini değiştiren kırılmalardan biri terör örgütü DAEŞ'in saldırıları oldu. Irak askerleri kaçınca kent 2014 yılında Kürt peşmergelerin kontrolüne geçti. Bölgede peşmerge hakimiyeti 3 yıl sürdü. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin 2017'de düzenlediği bağımsızlık referandumu Kerkük için yeni bir dönemi başlattı. Kontrolü diğer tartışmalı bölgelerle birlikte yeniden Irak merkezi hükümetine geçti. Kentin akıbeti bir kez daha gündemde. Kerkük'ün etrafında artık Irak merkezi hükümetinin askerleri değil, yeniden peşmerge olacak. Irak merkezi hükümeti ve Erbil'deki hükümet anlaşmaya vardı. Süreç 25 Kasım'da başlıyor. Kentin güvenliği Barzani'ye bağlı peşmergelere teslim edilecek. Gelişme Türkiye'nin Kerkük politikasıyla uyumlu değil.
Gazi Mustafa Kemal 28 Aralık 1919'da Misakı Milli'nin sınırlarını etrafına açıklar. Bu haritada Batum, Halep, Rakka, Deyrizor, İdlib, Süleymaniye, Musul ve Kerkük Türkiye toprağı olarak gösterilmiştir.
Bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG, topunuz gelin.
Bir gece ansızın geliriz, gereğini de yapar. Bir gece ansızın geliriz, gereğini de yaparız.
Şimdi anlaşıldı mı niye 82 Kerkük? Şimdi belli oldu mu niye 83 Musul? Bugün ben 84'ü söylemeyeyim. Çünkü 85'in heyecanı kalmayacak.
Çok kısa zamanda 3 ile 5 yıl arasında Musul Kerkük zaten bizim topraklarımıza katılacak.
Türkiye, Kerkük'te tek bir unsurun baskın olması fikrine karşı çıkıyor. Farklı etnik grupların yönetim konusunda mutabakata varmasını destekliyor. Terör örgütü PKK'nın Kerkük'te varlığının sona erdirilmesi de Türkiye için kritik önemde.
Kavim kardeş, nerede sen?
Ya yetiş imdadıma, ya artık, ya artık ölüyorum.
Akın var haydi davran, yolda kalmasın kervan. Akın var haydi davran, yolda kalmasın kervan. Omuz versen cepheye, yükselsin kutlu dava. Omuz versen cepheye, yükselsin şanlı dava. Türkmeneli Türk kalacak, bayrak dalgalanacak. Türkmeneli bizimdir, hep bizim kalacak. Türkmeneli Türk kalacak, bayrak dalgalanacak. Türkmeneli bizimdir, hep bizim kalacak. Hak yerine gelmeli, dünya bunu görmeli. Hak yerine gelmeli, dünya bunu görmeli. Cepheyle sonsuza dek var olsun Türkmen eli. Cepheyle sonsuza dek var olsun Türkmen eli. Türkmeneli Türk kalacak, bayrak dalgalanacak. Türkmeneli bizimdir, hep bizim kalacak. Türkmeneli Türk kalacak, bayrak dalgalanacak. Türkmeneli bizimdir, hep bizim kalacak.
Gün bugün yak ateşi, bekle doğan güneşi. Gün bugün yak ateşi, bekle doğan güneşi. Cephe birlik olmaya çağırıyor herkesi. Cephe birlik olmaya çağırıyor herkesi. Türkmeneli Türk kalacak, bayrak dalgalanacak. Türkmeneli bizimdir, hep bizim kalacak. Türkmeneli Türk kalacak, bayrak dalgalanacak. Türkmeneli bizimdir, hep bizim kalacak. Türkmeneli Türk kalacak, bayrak dalgalanacak. Türkmeneli bizimdir, hep bizim kalacak. Türkmeneli Türk kalacak, bayrak dalgalanacak. Türkmeneli bizimdir, hep bizim kalacak.